Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konum e, düğünlerle ilgili. Yani evlilikler oluyor, birbirini seviyorlar, e, nişanlanıyorlar. E, Allah için e, bir yuva kurmak istiyorlar. Ama şimdi e, burada önemli bir detay var. Mesela muhafazakar kesimde özellikle bu daha çok ilgilendiriyor bir konu. Şimdi tamam, muhafazakarız. Allah için e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sünnetten uymaya çalışıyoruz. Evliliğimizde, nişanlımızda ama şöyle de bir şeyi kaçırıyoruz. Çok önemli bir detay da değil aslında. Ulu orta olan bir şey bu. Düğünlerde haremlik, selamlık e, derecesine kadar uyuyoruz. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir düğün farz edelim. Herkes böyle e, oynuyor, zıplıyor, iç içe, kadınlarla erkekler iç içe. Kılık kıyafetler böyle hep gösterişli, hep böyle ilgi çekici. O gün saçlar farklı yapılmış, hatta muhafazakar kardeşlerimin saçları da görünmediği halde topuzlu bir şekilde, dikkat çekici şekilde yapılanlar olmuş. Hepsini genellemiyorum tabii. Burada kesinlikle e, uyanları ya da o şekilde yapmayanları onları tenzih ederim. Onları ayırıyorum. Çünkü öyle yapmayanlar da var. Ama o günkü düğünü dikkat çekici, yani ben bugün düğünde çok e, gösterişli olmam lazım. E, ka- muhafazakarsam, tesettürüm varsa e, yine de gösterişli olmam lazım. Dikkat çekmem lazım'a giriliyor. E, gereken hiçbir sünnet, hiçbir farza riayet edilmiyor. Yani bunu şöyle de söyleyebilirim. Bir bakıyorsunuz bir halay çekiliyor mesela. Kadınlar el ele, erkeklerle beraber uzunca halay çekiyorlar, zıplıyorlar, hopluyorlar. Ama kimlerin önünde? Erkeklerin önünde. Şimdi bakın, e, burada çok dikkat etmemiz lazım. Eğer ki Allah'ın şeriatına göre bir düğün yapacaksak, bir, bir birleşme olacaksak, mesela istemeye geldiğimiz zaman diyoruz ki Allah'ın emri ve Peygamber Efendimiz'in sünnetiyle diyoruz değil mi mesela? Şimdi burada büyük bir söz bu. Büyük bir antlaşma yapılıyor burada bakın. Bu bir antlaşmadır. Allah'ın huzurunda bir antlaşma yapıyorsunuz. Bir söz veriyorsunuz. Allah'ım ben senin şeriatına uygun bir şekilde nikahımı kıydım. İmam nikahından bahsediyorum. E buradaki bu sözün ardından gidip de bu şekilde bir düğün yapmak, tabii ki tekrardan söylüyorum, herkesin kendi nefsinedir. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Ama biz bunu bir Müslüman olarak uyarmak zorundayız. Ki zaten yapan kişiler de kendisinin bunun haram ve helal olmadığını biliyor.
Yani sonuçta erkeklerle kadınların iç içe olup oynaması, bir kadının erkek önünde oynamasını kimse karşılamaz. Ama şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Nasıl bir durum ortaya çıkıyor? Kalabalık, herkes oynuyor deniyor. Değil mi düğünde? Herkes oynuyor. Benim karım da oynamış, benim eşim de oynamış, ne olmuş? Ya da benim e, bayansa kocası gidiyor başka kadınla beraber önünde denk gelip onunla oynayabiliyor. Bakıyor diğerleri de yapıyor, o da yapsın diyor. Peki şurada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Altını çizerek söylemek istiyorum. Biz muhafazakarız arkadaşlar, değil mi? Dikkat etmemiz lazım bazı şeyler. Hani plaja gittiğimiz zaman eşimize haşemayla girmesini istiyoruz. Yani o kadar dikkat ediyoruz bazı şeylere. Peki o plajda açık olanlar, mayo ile giyen, girenler, o mayo ile giren e, o plajda erkekler, karısıyla gelen erkekler ne düşünüyorlar? Çünkü diyor ki herkes öyle aynı. Yani kalabalıkta herkes o şekilde yani. Onlar da aynı şekilde, onu yapan da aynı şekilde kalabalığın olduğu ortamda. Normalde adam karısını yolda mayoyla gezdirir mi? Çarşıda gezdirir mi? Gezdirmez. Ama o ortam onu gerektirdiği için o ortamın için sırıtmaz diyor. Diğeri de çıplak diyor. O da çıplak olsun diyor. O mayoyla bu da mayoyla diyor. Aynı mantık burada bak. Aynı mantık burada da geçerli. Eğer ki bir görüşümüz varsa, eğer Allah yolunda gidiyorsak, Allah için bazı şeylerimizi, nefsimizi satmamız lazım. Çünkü Allah-u Teala ne diyor? Bana nefsini satanlar cennete gidebilir diyor. Bile bile, bile bile haramın içine düşmeyelim. Bakın ondan sonra boşanmalar artıyor. Evde huzursuzluklar artıyor. Özellikle Allah-u Teala'nın beklediği bazı kulları var. Şimdi diyor ki namaz kılıyor diyor. Tesettüre girmiş, e, muhafazakar bir yaşam e, sürüyor. Anası babası belki hacı, evde namaz kılmıyor. Ve ondan önce, evlenmeden önce de namaz kılıyor. E şimdi böyle bir insandan Allah-u Teala nasıl beklenti olmasın? Eğer ki başkalarından işte o ne der, bu ne der, şu ne der, ben böyle yaparsam olmaz, aman biz e, e, geçmişten böyle gördük dersek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hani daha yeni e, İslam, İslamiyet'in yeni yayıldığı zamanlar ne diyorlardı? Biz atalarımızdan göreni yapıyoruz. Biz atalarımızdan böyle gördük, kusura bakmayın. Hatta amcası da aynı şekilde söyledi. Ben atalarımın şeyinden, dininden vazgeçmem dedi. Şimdi biz de eğer sorguya tek başımıza çekileceğimizi bilirsek, işte o atalarımız, geçmişimiz kim yaparsa yapsın diyeceğiz ki ben tek başıma sorguya çekileceğim. Allah bana bunun hesabını soracak. Soracak.
Çünkü ben Allah'ın huzurunda bir antlaşma yaptım. Bu antlaşmaya göre de eğer düğünüm yapılacaksa haremlik selamına uygun, Kur'an tilavetiyle güzelce böyle. O zaman ne olacak? Bir bakmışsınız ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem düğününüze teşrif etmiş. Size belki gelmiş dua etmiş. Bu çifte Allah'ım sen belki belki diyor ki o çifte, evlenen çifte, ondan ayağını taşı değdirme, mutlu bir evlilik yapsınlar bak. Bize bizim e, benim sünnetime uygun, senin şeriatına uygun bir düğün yapmışlar. Belki melekler gelip nikahınızı kıyacak. Allah'ın rahmeti yağacak üzerinize. Belki öyle bolluk, bereket ve huzur dolu bir evliliğiniz olacak ki. Ama dikkat edelim. Eğer tersini de yaparsak Allah'ın gazabını üstümüze çekmiş oluruz. Çünkü e, bu evliliktir, başka bir şeye benzemez. İnsan şaşar da beşer de. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi ve yanımızda olmazsa çok zor. Huzursuzluklar da geliyor, her şey geliyor arkadaşlar. O yüzden nefsimize hakim olalım, nefsimizi savaşalım. Çevremizin ne dediği değil, Allahu Teala'nın ne dediği önemli. Ona karşı isyan etmiş ya da ona karşı böyle bir yanlış bir tutuma girmeyelim. Sonuçta evliliktir bu. Çünkü evlilikte e, çok önemli. Huzursuzluklar gerçekten çok oluyor. Çok sıkıntılı oluyor. Ben elimden geldiği kadar kardeşlerime uyarıyorum. Manevi terapi vermeye çalışıyorum. Yapmayın, etmeyin diyorum. Tabii ki yine tabii kendi hayat. Seçim orada. Bu bir sınavdır. O da bir fitnedir. Bakın bu da bir fitnedir. Ha, bu fitneyi eğer gelmezsek, nefsimizi savaşıp da o şeytanın oyununu yenersek, kim bilir Allahu Teala bize ne başarılar, ne huzurlu bir evlilik ve ne kadar hayırlı bir evlatlar nasip edecek haberimiz yok. Çünkü Allah gazaplandı mı cezasını keser. Bunu bilin yani. Bile bile, bunu bile bile eğer ki aman başkalarının ne dediği çok önemli, şimdi onlara rezil olmayalım ya böyle olur mu şöyle olur mu dersek, e ne biliyorsunuz size Allah bir şekilde sizi bu dünyada bir ahirette rezil etmeyeceğini? Garantisi var mı? Allah'ın şeriatına uygun bir şekilde her türlü nişanından tut, e, evliliğinden tut, düğünü ona uygun yaşarsak emin olun evlendikten sonraki hayatınıza bu yansıyacak kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.